Merhaba arkadaşlar. Bugün Huggy Wuggy, Mommy Long Legs gibi şeyler açacağım veya göstereceğim. Şimdi ilk bundan başlıyoruz. Bu böyle bir paket. İçinde yumuşacık bir şey var. Evet, şimdi keselim. Şöyle biraz şey kesin. İçindeki şeyi kesmeyelim. İçini açalım. İçinden bir şey çıktı. Hatta iki şey çıktı. İlk Huggy Wuggy'ye bakalım. Böyle suya sokuyoruz diye. Demek ki suya sokacağız. Long Legs. Onu da suya sokacakmışız. Hemen ben suyun yanına gidip geliyorum. Evet, şimdi suya sokacağız. İlk Mami'den başlayayım. Huggy Wuggy'den mi? Huggy Wuggy'den başlayalım. Evet. Suya sokalım. <gasps> Bakın. Rengarenk oldu. Şimdi şöyle çıkaralım. Oo, gitti ama hepsi. Neyse, bu şimdi böyle kalsın be. Şimdi Mami'de. Çabuk sokalım. Hoppalık. O da değişti. Evet. İşte bunlar değişen, değişen çizimlerde. Bakın. Buradan çok değişik gözüküyor. Evet, şimdi ben diğerlerinin yanına gideyim. Evet, şimdi geldik. Şimdi de bir şey getirelim. Şöyle bir tane kırmızı vakavagilerden kırmızı bir vakavagimiz var. Bunu İlayda yapmıştı. Böyle kırmızı vakavagi. Çok tatlış. Şimdi de kırmızı vakavagilerden devam edelim. İşte bu da kırmızı bir tane vakavagi. Kollarına istediğiniz şekilde sokabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Merhaba yapıyor size. Mesela sonra şöyle kalp yapıyormuş gibi.
Saklambaç oynuyor oldu bu. Sonra böyle gülüyor de yapabilirsiniz. Böyle bir sürü hareketler yapabilirsiniz ona. Onu da koyalım. Şimdi bir tane daha kırmızı vakayı. Aslında kırmızı gözüküyor buradan ama o şeyden böyle pembeymiş gibi gözüküyor. Bakın böyle merhaba yapıyor. Böyle kaçıp açtırabiliriz. Şöyle. Sonra bir tane de ellerini kaldırabiliriz. İşte bu da böyle. Şimdi Huggy Wuggy. Tatlı bir tane Huggy Wuggy. Bunu da ben yaptım böyle. Tatlış. Arkası böyle. <laughs> Huggy Wuggy çok tatlış. Evet, görüşürüz.